Canlarım selamlar hepinize, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere istek üzerine küs olanlar için, ayrı olanlar için aklımdaki kişi bakımı yapmak istiyorum. Bu kişi eşiniz de olabilir. Bekarsanız işte kim varsa hayatınızda niyetinizi alın küs olduğunuz kişiye. Ben de kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Bir bakalım aranızda ne gelişmeler olacak? Planı nedir? Barışacak mısınız? Yoksa bitmesi mi gerekiyor? Odaklanalım arkadaşlar. Açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Daha net bilgi istiyorsanız da, daha detaylı bilgi istiyorsanız da bireysel bakımlarımız randevuludur. Evet. Şimdi arkadaşım burada öncelikle bu insan bir kendini oyalıyor bir şeylerle. İşine kendini daha fazla vermiş olabilir. Vaktini değerlendirmek istiyor. Hani düşünmek istemiyor sanki. Hani sizi yoğun düşünmek istemiyor. Kaçış var burada. Yani duygularından kaçış. Şu an sanki böyle bir oyalanmaya çalışıyor gibi. Aslında sizinle böyle olması, küs olması, beraberliğin, iletişimin kopması onu çok üzüyor. Bu şekilde biraz böyle davranabilir. Bir süre daha olabilir böyle arkadaşlar ama aklındasınız. Çok yoğun düşünceler içerisinde bu insan aslında kaçıyor sizden. Evet, duygularından kaçıyor ama sessizleştiğinde ortam, daha çok gece vakti. Çünkü içindesiniz bu insanın, aklındasınız. Hani kendini alıkoyamıyor, kaçamıyor sizden. Ne kadar kaçmak istese de hep aklı sizde oluyor bu insanın. Ve bunun da farkında, yapamıyorum diyor yani. Yani o benim için önemliymiş demek ki ya da ben onu seviyormuşum. Bir şeyleri yeni yeni anlamaya başlamış ya da bu duygudan kaçmış. Anladığında da kaçmış olabilir ama bakın diyor ki geliyor. Geliyor. Sen şaşıracaksın. Bu insanın değişimine şaşıracaksın. Sana böyle yaklaşımları çok güzel olacak çünkü seni sevdiğinden emin olarak gelecek. Şu an kabul etmiyor bunu bak. Anlık enerjilerde bundan kaçıyor ama gelecek. Yeni ayrıldıysan da, uzun süreden beri ayrıldıysan da bu insan bir sorgulama sürecinde sana bakıyor yani. Aslında seni de gözlemliyor, senden de haber alıyor gibi. Sanma ki yani seni iyice bırakmış. Onun aklında bir köşesindesin yani sen onun için önemlisin. Ama sen bunu hissetmiyorsun. Diyorsun ki bitti. Yani ben onunla alakalı hiçbir şey görmüyorum, duymuyorum ya da işte soğukluk hissediyorum. Zaten bunu yapıyor arkadaşım sana. Bunu bilerek yapıyor zaten ama o seni gizemlice bakıyor. O sana gizemlice bakıyor yani bir yerlerden. Belki engelledi seni ama başka bir fake hesaptan bakıyor. Ya da işte ya da birinden haber alıyor.
Ama bu olay da aralarında gizli kalıyor gibi. Kimden haber alıyorsa, ortak tanıdıklarınız varsa söylemiyor yani. Evet. Şimdi burada hayatınızda sizi üzen bak durumlarda, yani bu insanla alakalı akışta kalman gerektiğini gösteriyor bakım. Ama şu sıralar bu insan sizinle alakalı bayağı bir çaba içerisinde bir şeyleri kendine kanıtlamaya çalışıyor. Hani öyle değil böyle diyor yani. Bir şeyleri kendi kafasında değiştirmeye çalışıyor. Çünkü ya öncesinde böyle bir duygu tatmamış, hani olmuş birileriyle ama duygusallık olmamış. Yani kendisi kabul edemiyor bu sıra bunu ama size alışmış arkadaşlar. Size alışmış. Evet, öncesinde üzmüştür, ilgisizlik yapmıştır ya da seni kırarak gitmiştir. Lafını esirgemeden gitmiştir, söylemiştir her şeyi. Artık ne sebeple ayrıldıysan bu insan zaten kaçmış. Geliyor sana ve sana karşı duygularını da açıklayacakmış. Yani bu gelişi öyle bir geliş olacakmış. Çünkü öncesinde söyleyemediklerini söyleyecek, artık zaten sana değişik bir şekilde gelmesi lazım. Güven vererek gelmesi lazım. Öte türlü olamayacağını da biliyor. Seni çok güçlü görüyor. Sen onun için önemli olduğunu hissediyor ve seni ayaklarının üstünde duran birisi olarak görüyor. Yani o tuttuğunu koparır, o istesin yapar diyor sizden için. Sizi çok yakışıklı ya da çok güzel görüyor. Hani bayan erkek fark etmiyor benim için bakımlarda. Sadece niyet alıp dinleyin arkadaşlar. Ama burada çok güçlü bir duruş var. Seni beğeniyor, takdir ediyor. Dile getirmemiş ama seninle alakalı güzel bir şeyleri dile getirmemiş. Hani sen bu insanın seninle alakalı ne düşündüğünden emin değilsin. Ya da işte önceden emindin, bir şeyler yapmış sana, güvenini sarsmış. Hani artık ne düşündüğünü bilemiyorsun. Ama bu insan da seninle alakalı böyle. Acaba beni seviyor mu diyor. Acaba hala aklında mıyım diyor. Yani acabaları var ya da başka birisiyle oldu mu olur mu ki diyor. Yani bir de kuruntu da yapıyor bu insan. Gerçekten çok kuruntu yapıyor. Kıskanç bir insan ama kendisi sebep olduğunun farkında. Yani kendim sebep oldum. O beni seviyordu. Hani değerini bilemedim diye de düşüncesi var. Vicdan yapıyor demek ki. Çok güzel. Evet. Nazar da almışsınız arkadaşlar. Beraberliğiniz çevreden nazar da almış. Birileri yüzünden de ayrılmış da olabilirsiniz. Hani üçüncü kişiler de sebep olmuş olabilir ayrılığınıza. Ama bakın diyor ki bu insan her şeyi görecek, fark edecek. Önceki göremediklerini fark edecek bu süreçte. Evliysen bile aklındaki kişiyle, hani eşin için bana niyet aldıysan da çevre etkileri ya da ailesel durumlar var. Birileri dış etkiler yani size sebep olmuş. Bu insan bunu görecek. Ama evli değilseniz, sevdiğiniz insanla bekarsanız da birileri sebep olmuş, bunu fark edecek.
Yani önceden fark etmediklerini fark edecek ve düzeltmeye çalışacak. Evet, bu süreç biraz bazılarınız için yavaş oluyor. Anlaması için, görmesi için ama görüyor, görecek. Evet. Çok hareketli ve aktif birisi olarak çıkmış küs olduğunuz kişi, aklınızdaki kişi. Yani çevresi olan, sosyal anlamda çevresi olan birisi gibi. Yoğun olması da sanki aranızdaki sorunlar olmasına sebep olmuş. Belki ilgisizliğinden dolayı bitirdin. Hani beni yok farz etti dedin, bitirdin ya da o bitirdi. Bir şeyler olmuş yani arkadaşlar. Sebep olmuş ya da. Yani kendisi sebep olmuş, ilgisiz davranmış, işte işine gücüne vermiş kendini, sizin ikinci plana atmış. Sen belki istemedin böyle bir beraberliği ama kendisi sebep olmuş olarak görünüyor. İşte bunlara pişman, yaptığına pişman. Seni ne için kaybettiğini biliyor. Aslında kaybetmek istemiyor, mücadele edecek ama şu anda senden bekliyor bir haber. Bir şey yapsın diyor. Yani bir de adım atmakta da zorlanıyor. Yani bu adım gelirse size gelecek ki arkadaşlar görüyoruz bunu. Ee, çok düşünerek yapacak bunu. Eğer barışmak istiyorsan yani böyle ego yapma, gurur yapma arkadaşım. Konuş, rahatla, içini dök. Rahatla, açıkla. Rahatsız olduğun şeyleri dile getir. Ama çok uzatarak değil. Yani ben sana nasıl güveneceğim diyebilirsin. Tekrar gitmeyeceğini nasıl bileceğim diyebilirsin. Tabii ki sorunlar olur. Ama güven senin için çok önemli. Bu insan bir şekilde o güvenini tazeleyecek gibi. Bak burada ikilem yapılıyor. Bu insan adım atmakla atmama arasında, aramakla aramamak arasında. İkilem çok yapıyor ama ağır basacak. Sevgisi ağır basacak, özlemi ağır basacak. Size karşı hem arzusu hem tutkusu var. Güzel bir şeyler yaşanmış gibi aranızda ve bunları tekrarlıyor kafasında, hayal ediyor. Çok da özleme girmiş. Evet ama sizden emin değil. Sizden artık emin değil. Ya siz bu insana bir duruş sergilediniz, ya bu insana bir soğukluk yaptınız, bir ret ettiniz ya da bir ufak adım aldıysanız belki cevap vermediniz ya da bu mu yaptı size bilmiyorum bu kişi ama emin olmama duygusu var burada, bir belirsizlik var. Yani bir taraf diğer taraftan emin değil hangi taraftaysanız hani sanki adım atılmış ufak tefek şeyler de devamı gelmemiş, ilerlememiş yani bir güven sarsılmış artık. Bunu yapan kim ise tekrardan bir adım atacak. Ama bu sefer sağlam adım olacak. Biliyor hatalarını. Evet, öyle göründü arkadaşlar. Hadi hayırlısı diyelim. Ama kurnazlık yapmış. Bu insan öncesinde çok kurnazlık yapmış.
Yani yalan da söylemiş sana. Yalan da söylemiş gibi. Hani böyle bir şeyleri bahane ederek gitmiş, soğukluk yapmış ya da ilişki içerisindeyken seni ikinci plana atmış, ilgisini alakasını bir göstermiş bir göstermemiş. Varla yok arası olmuş yani bu insan sizin hayatınızda ama geldiği zaman bu şekilde gelmek istemeyecek. Siz buna izin vermeyeceksiniz ya da bu şekilde olamayacağını biliyor. Ya öncesinde konuştuğunuz rahatsızlıklarınızı dile getirdiniz, biliyor yani bu insan ya da sizi tanıyor. Yani düzelterek gelecek. Yani sizin ayrılıktan sonra, siz koptuktan sonra umduğunu bulamamış gibi. Yani hayal ettiğini yaşayamamış. Öncesinde sanki farklı olacağını düşünmüş. Demek ki başka beraberlikleri olmuş, duygusallık değilmiş. Sizi de böyle görmüş ama siz onu etkilemişsiniz. Yani size bir bağımlılık çalıştırıyor. Onda bir farklı olmuşsunuz. Yani bunu fark edememiş sadece bu insan. O değerinizi anlayamamış. Sonradan anlamış. İşte kabul edip etmemek sizin elinizde ama adım gelecek. Güzel bir durum yaşanabilir. Eğer siz isterseniz olacak. Ama yok ben istemiyorum deyip sabit durursan da bu insan çok üzülecek. Çok pişman olacak. Hani ben kaybettim onu, benim yüzümden oldu diyecek. Yani gerisi size kalmış arkadaşlar. Adım gelecek diyor bakın. Ama çok üzgünsünüz. Çok kırgınsınız. Demek ki bu insan sizi çok incitti. İşte değer gösterdiğinizde o değeri karşılığını verememiş ya da anlayamamış, önemsememiş, ciddiye almamış ama çok pişman. Yani daha da pişman olacak. Kiminizde yakın bir süreçte kavuşma var. Barışmak istiyorsanız, kavuşmak istemiyorsan da adım var ama kesin var adım. Ama kiminizde de ağır işliyor. Bu süreç biraz gecikmiş, artık umudum yok diyorsun ya da artık ben önüme bakacağım diyorsan da tabii ki bu sana kalmış. Adım aldığında da kafan karışır arkadaşım. Bu insanı kafanda bitir, öyle birisiyle olmaya çalış, olmak istiyorsan. Karma yaratma. Çünkü etrafından, çevrenden de beğenilen bir insansın. Kısmetlerin de var, seçeneklerin de olacak. Ama önemli olan kafandakini silmen. Öte türlü yoksa olursun, konuşursun ama bir tat alamazsın. O yüzden önce kendinle bunu hallet. Eğer ben dönmeyeceğim, istemiyorum artık eskiyi, ben yeniye odaklanmak istiyorum diyorsan da o senin elinde. Kafandakini bitir o zaman. Tabii ki mutluluk olacak eğer bunu istiyorsan. Yeni birisiyle de olabilir diyor bakın. Çünkü kısmetlisin, şansın açık. Evet canlarım benim. Umarım demek istediğimi anlatabilmişimdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Alma verme dengesini koruyalım.
Evet, Gülşen'in gözünde Instagram hesabıma da sevenlerimi bekliyorum. Orada da sizleri görmek istiyorum. Hem de müşteri memnuniyetlerini de paylaşıyorum orada arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.